Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi faiz oranları malum çok yüksek, geldiğimiz seviyeler hakikaten böyle özellikle yaz aylarından sonra bol kredili faizlerin böyle çok ucuz olduğu bir dönemden geçtik. 0,64'ler, 74'ler özellikle konut kredisinde çok çok güzel oranlarda hakikaten. Bir daha hani onu yakalar mıyız? En azından hani önümüzdeki dönem bir sinyal var mı diye de hani konuşacağız bunları. Şimdi Ağustos'un ikinci yarısından itibaren hatırlayacaksınız faiz oranları yükselmeye başladı. Yavaş yavaş işte önce geldi 0,80'ler, 90'lar, 1'ler ve 1'lerin üzerine çıktı. Kasım ayında Merkez Bankası 475 baz faiz arttırdı. O artırımdan sonra tabii bir miktar daha yükseleceğini zaten bekliyorduk biz. Dolayısıyla yükseldi. Hani 1.25'ler falan vardı bundan işte 2 hafta önce falan, onlar da artık kayboldu gitti. Şu an baktığımız zaman hani en uygun faiz oranı nedir diye baktığımız zaman etikette işte 1.50'ler, 55'ler, 60'lar bu civarda görüyoruz ama bunların maliyetine baktığınız zaman aslında size maliyeti neredeyse 1.80'e geliyor. Dolayısıyla hani faiz oranları böyle 1.80 artık 2, belki biraz daha 2'nin bile bir miktar üzerinde olan yerler vardır. Şimdi bu rakamlar tabii çok yüksek. Biliyorum, farkındayım. Özellikle konut kredisi için çok soruyorsunuz. Hani kullanalım mı, bekleyelim mi diye, bu faiz oranları çok malum yani yüksek geliyor. Şimdi önce şuna bakacağız. Aralık ayında Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası'ndan ne bekliyoruz? Politika faizini ne belirleyecek? Biliyorsunuz bu normalleşme adımları çerçevesinde Kasım ayı başından itibaren ciddi bir değişiklik olmuştu. Ne olmuştu? İşte Merkez Bankası Başkanı değişti, Hazine Bakanlığı'nda değişim var. İşte Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın söylemleri, reformlar vesaire. Yani hani normalleşme adımları çerçevesinde bazı değişiklikler yapıldı. Aslında yeni bir sürece girildi. Bu süreç içerisinde hani şu anda Lütfi Elvan'ın açıklamalarına baktığımız zaman piyasanın şartları ne gerekiyorsa, hani faiz arttırmaksa faiz de gerekirse arttıracağız devamında diyor. Yani biraz piyasa şartları, biraz kur nereye gidiyor, bunların hepsine bakılacak. Kendisi bu çerçevede, yani bu minvalde yaptığı konuşmalara baktığımız zaman aslında Kasım ayında 475 baz puanı bu yüzden arttırmıştı. Hatırlayın, kuru biz 8.54'lerde görmüştük o dönem içerisinde. Ama faiz arttırımı ve bu işte yapılacak değişikliklerle, söylemlerle beraber işte kur da biraz rahatladı, aşağı indi. Neyse, lafı çok uzatmayalım, şeye gelelim, yine faiz cephesine gelelim. Şimdi Aralık ayındaki politika faizini Merkez Bankası ne belirleyecek kısmı çok önemli. Tabii beklentilere şöyle bakalım. Bizim beklentimiz şu, piyasanın beklentisi. Hani şu anda kur işte bugün mesela itibariyle 8'i bir gördük. Bu yaptırımlarla alakalı da biraz yaptırımlar işte Amerika'da bu Trump CAATSA yaptırımlarının önünü açacak bir imza attı. Bugün basına yansıdı işte Avrupa Birliği'nden şey zayıf da olsa hani böyle gözümüzü korkutmak için bir şeyler bir şeyler yapmaya çalışıyorlar filan. Yani bu yaptırımlar konusu aslında devam ediyor. Yani Türkiye için bir şey bu, bir tehdit niteliğinde. Şimdi yaptırım neden önemli? Kur üzerinde çok önemli etkisi oluyor. Özellikle Türkiye'de, yani bizim ülkemizde kur üzerinde çok büyük etkisi var. Kuru da rahatlatabilmek için faiz oranlarının yukarı çıkması gerekiyor. Dolayısıyla hani piyasanın beklentisi her şey yolunda giderse bu Aralık ayında Merkez Bankası hiç faiz arttırmayabilir. Eğer hiç faiz arttırmaz, pas geçerse faizi, o zaman bu seviyelerde şu andaki kredi faiz oranları bu seviyelerde kalır arkadaşlar. Ama işte kur böyle şu an 8, işte Sayın Bakan bakacak şartlar ne, piyasa ne istiyor, piyasanın şartlarına da biraz hani günün koşullarına göre de bence bu faiz oranının şekli şemali ne olacağı belli olacak. Çünkü 24 Aralık'ta yapılacak bu toplantı ve 24 Aralık'a kadar şu anda önümüzde bir vakit var. Yani bugün ayın 11'i, nereden baksanız 2 haftaya yakın bir süre var. Bizde her gün yeni bir değişiklik oluyor. Onun için şimdiden bir şey söylemek çok zor. Ama şunu çok net söyleyebiliriz ki yani ya pas geçilecek, bugünkü faiz oranlarında kalacak ya da bir miktar daha faiz artıracak Merkez Bankası. Bir miktar daha faiz artırırsa o zaman şu andaki faiz oranları biraz daha yukarı çıkacak anlamına geliyor. Ve aslında bu bize çok yabancı değil, çok yabancı değil. 2 sene önce faizler yine böyle çok ciddi arka arkaya attığı dönemde, arttığı dönemde o zaman biz faiz oranları konut kredisi cephesinde de ikilerin üzerini görmüş. Yani 2.70'ler, 3'lere dayanmıştı neredeyse. Bu çok böyle yabancı olduğumuz bir konu değil. Yani bunu biz test ettik, bunu yaşadık yani öyle söyleyeyim çok kısa bir süre önce. Dolayısıyla hani faizlerin bu seviyelerde kalacağını en iyi ihtimalle söylüyorum. Yani en iyi ihtimalle faizler şu anda en azından Aralık sonuna kadar en iyi ihtimalle bu seviyelerde kalır. Kötü senaryo şu: Merkez Bankası faiz arttırırsa faizler bir tık daha yukarı çıkacak anlamına geliyor. Ne kadar çıkar? İşte ne kadar faiz arttırırsa mesela piyasanın beklentisi bir faiz artırımı olursa böyle hani 4-5 puan değil Kasım ayındaki gibi. Ne olur? İşte 150 baz puan, yani 1,5 puan, 2 puan ama en kötü 1 puan arttırmalı şeklinde beklenti. Bu da demektir ki işte 1.80 olacak 2, 2'lerde olacak, 2'nin üzerine gidecek faiz oranları. Hiç böyle kullanılacak durumda olmayacak da diyebiliriz. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Aslında Hani şu soru çok fazla geliyor. Hani kullanalım mı, bu faiz oranları normal mi diye. Neticede faiz oranları düştüğü zaman da ev fiyatları da yükseliyor. Hani bol paralı dönem olunca faizler makul bir seviyeye de gelince herkes kullanmak istiyor. Tabii şimdi bu kısmı biraz açacağız. Ben bununla ilgili yani farklı bir yayın yapacağım. Bu çok önemli bir konu. Çünkü ev alacaklar şu anda bu faiz oranlarını bekliyor. Hani bu seviyeler bugünkü fiyatlardan alalım mı? 2021'de ne olur? Bunu konuşacağız çok detaylı olarak çünkü bunu çok soruyorsunuz bana. Ama özellikle şu faiz cephesini bir açalım istedim. Yani konut kredi faizi özellikle bu cephede neler oluyor ona bir bakmamız lazım. Hani kullanalım mı, bekleyelim mi kısmını, bir kampanya olur mu kısmını. Şimdi gelelim kampanya kısmına. Faizleri anlattım size, ne beklediğimi söyledim. Faizlerin yükseleceği ya da en kötü bu durumda kalacağının altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bir sürpriz, bir kampanya gelirse bu yaz dönemi gibi yine konut cephesinde kamu bankalarının sübvanse edeceği böyle uygun rakamlı şeyler gelir mi, bir faiz oranı uygulanır mı kısmına baktığımız zaman ben şöyle düşünüyorum. Şu anda kısıtlamalar ve karantina döneminden geçiyoruz. Yani her gün 30 binin üzerinde neredeyse vaka açıklanıyor. 32 binler, 33 binler, bu rakamları görüyoruz. Çok yüksek rakamlar bunlar. Dolayısıyla hani bu noktada ben devletin ya da kamunun böyle bir kampanya yapacağını düşünmüyorum. Bu çünkü şu demek olur. Şimdi herkesi, hepimizi böyle hayatımızı kısıtlayarak evimize girdiğimiz şu dönem, yani hastalanmamak için içeri geçtiğimiz, içeri girmeye çalıştığımız, mümkün mertebe dışarıda dolaşmadığımız bir dönemde böyle bir kampanya yapıp bizi mutlak şey yapmayacaklardır. Yani dışarı salmayacaklardır. Çünkü insanlar çok ciddi bir şekilde ev aramaya başlarlar ve dışarıda, tapuda, her yerde çok büyük bir şey olur. Talepten dolayı çok büyük bir kalabalık oluşur. Bu da bu bulaş riskini daha yüksek seviyeye getireceğini gösteriyor. Bu nedenle en azından şu dönem ben herhangi bir kampanya beklemiyorum. Yani bu hani önümüzdeki bir Aralık sonunu bir görmemiz lazım ama Aralık sonuna kadar şu anda hani bu konuda bir değişim olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, en azından bu şu anda pandemi devam ettiği için, yani karantinadan dolayı bu kampanya kısmının biraz erteleneceğini düşünüyorum. Çok da uzun vadeli de konuşmak istemiyorum. Hani Ocak ayında olur mu? Şimdi önümüzdeki günleri bir görelim. Bence bir 24 Aralık'ı bekleyelim. 24 Aralık bizim için çok önemli. Bir de yıl sonuna doğru şeye bakmamız lazım. Hani hakikaten vaka sayılarında bir azalma var mı? Şu an işte bir aşı çalışmamız var. Çin'den aşı gelecek, aşı yapmaya başlayacağız. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Vaka sayıları düşecek mi? Kısıtlamalar artacak mı? Yoksa azalacak mı? Yıl sonunda bu konuyu bir daha değerlendirmek gerekiyor. Ama konut kredisi kullanalım mı diye soranlar için şöyle bir cevap verebilirim.
Yani yüksek bu faiz oranları. Yani bu faiz oranlarından bir şey kullanmak, konut kredisi kullanmak çok mantıklı görünmüyor. Ancak şöyle bir örnek, yani şöyle yönlendirebilirim sizi. Kesinlikle hani bir yönlendiririm derken hani bir yatırım tavsiyesi olarak da almayın. Bu benim fikrim. Yine siz kendi bildiğinizi yapın. Söylemek istediğim şu. Örneğin diyelim ki 500 bin TL'lik bir ev buldunuz. 400 bin liranız cebinizde var ama 100 bin lira eksiğiniz var. Hani 100 bin lira için evet kullanılabilir. Yani bir evin, bulacağınız evin %20'sine kadar, 25'ine kadar hani bu oranlardan mecbur kalırsak tabii ki kullanacağız. Yani kullanmak zorundayız. Neticede o evi kaçıracak halimiz yok. Ama mümkün mertebe minimumlarda bir konut kredisi kullanmakta fayda var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz %90'a kadar konut kredisi kullanılıyor. Çok avantajlı, bu nedenle düştüğü zaman çok böyle hurra bir hücum oluyor. Ama o noktada da işte başka şeyler oluyor biliyorsunuz. Artık beni takip edenler bu konuyu benden daha iyi biliyorlar. Belki de öyle söyleyeyim. Bu nedenle dediğim gibi şu dönem eğer kullanmak zorundaysanız hani %50 çok, bir evin %50'si kadar kredi kullanmak bile bana göre çok. Hani olabilecek maksimum %20, 25, hadi bilemediniz 30 diyelim. Yani hani bunları geçmeyin. Çünkü dediğim gibi faiz oranları şu anda %2'leri buldu. Yani yüksek. 1.80'ler, 2'ler bunlar çok yüksek ama düşeceğiyle ilgili de bir sinyal yok. Bunu da bu arada belirteyim. En azından Aralık sonuna kadar hani bunu kesin ve net olarak size söyleyebilirim düşmeyeceğini. Hani karar sizin. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bu konudaki gelişmeler de böyle. Yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Anlatacağım size. Yeni gelişmeler olursa detayları da paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın efendim.